Peki
Bu konuşulur oldu. Yani benim sanki 33 yıllık yaptığım kariyer, oynadığım tiyatro oyunları, programlar, diziler vesaireleri sanki benim kopyalanmışım yapmış gibi oldu.
ama bunun bir nedeni var ama sanıyorum o fotoğraflar çıkıp da hani Nurseli İdiz sen de bu alem düşeceksin türündeki bir süreç başladı.
Fakat bizim camiada birçok arkadaşımız bu duruma düştü.
Halbuki düştü dememek lazım.
Yani hayır, yani alkollüyken 8 kere yakalanan arkadaşımız da oldu.
İnsan alkollüyken yakalanmış.
Ona böyle vebalı gibi bakmıyorlar.
Evet.
Nedense ben bir günah keçisi durumundayım.
O torpilli alkollü mü?
Torpilli alkol problemi olan arkadaş oluyor.
Size kasıtlı bir...
Yani sette içen arkadaşlarım var benim, biliyorum. Yani sette bir şişe viski bitiren arkadaşlarım var. Onlarla ilgili bir sıkıntı <laughs> yaşanmıyor.
Peki şunu soracağım. Önce şunu söyleyeyim. Sevgili seyirciler, televizyon ekranındayız ve kimseye elbette ki alkolü önermiyoruz. Bu bizim görevimiz değil. Biz bunun bir sorun tarafını tartışıyoruz da kaçıyoruz.
Ve mümkün olduğu kadar kaçıyorum ben.
Daha sonradan da
Çünkü benim hastalığımı tetikleyen bir şey. Yani
başımız ağrımasın çünkü bir de RTÜK bu konuda hassas, haklı olarak, ama biz de burada söz ederken hani onun pop propagandasını yapmak için
zaten Allah aşkınıza Ömer Bey bir şey var. Yani 7/24 oturup içki içseniz zaten sizi bir hastaneye yatırırlar. Yani ben rahatsızlığım yüzünden bir 3 hafta yatmıştım ama bu rahatsızlığımla ilgili bir tedavi için yatmıştım.
ya sonuç şu, siz alkolik değilsiniz. Başka bir hastalığınız var, alkol burada tetikleyici.
Yani alkolün kötüye çok kullanımı var. Genelde yıllar içerisinde geç teşhis konduğu için zaman zaman bu atakları bastırmak için kötü alkol kullandım. Ama ben mümkün olduğu kadar uzak kalmaya çalışıyorum çünkü bu hastalıkla ikisi birleşince bir felakete dönüşebiliyor.
Doğru. Peki şimdi biz işin bu tarafına biraz geçip başka tarafına gelelim.
Evet,
Çünkü bence önemli olan <laughs> o da iyi ama psikiyatri anladım.
çünkü ben yakında tıp fakültesine gireceğim artık. Ama bu arada ben şaka gibi benim bir ikinci üniversitem var. Oradan birkaç kredim kalmış. Onları verip bu yarım sömestrde ben Şubat'tan sonra Hacettepe'ye gideceğim ama o birkaç dersimi vereceğim. Sonra da bu konu ve sanatla ilgili karışık çok güzel bir tez yapmayı düşünüyorum. Yani master yapacağım.
Güzel. Demek ki bir faydası var.
Yani evet, üniversitede öğretim üyeliği yapacağım.
Ama şunu konuşalım biraz. Biz bu kadar ünlü bir sanatçının Türkiye'de ilk defa olmadığı gibi dünyada da ilk defa olmuyor. Dalgalı bir hayatı olabilir. Çok şöhret, düşme, çıkma, zengin, daha zengin, yoksul falan, bütün bunlar olabilir.
Evet. Bana bir hopeless, yani umutsuz muamelesi yapılabiliyor yani, evet.
İşte onun nedeni ne? Yani mesela ben şunu hissediyorum. Siz Türkiye'de tiyatroda neredeyse rol kabul edemeyecek kadar yoğun dönemden geçmiş, müzikaller oynamış, başroller oynamış, dizi falan.
Yani hem tiyatro hem dizi hem program yaptığım yani çok uzun yıllar oldu.
Evet, o yüzden nasıl, ya burada o zaman çok iyi niyetli.
Bir korku var yani, demek ki bazen refleksler ya da şeyler, reaksiyonlar şey olabiliyor, ters gelebiliyor insanlara.
Peki bunu hiç düşündünüz mü? Ya bu insanlar sizin arkadaşınız, daha düne kadar evinize girip çıkan, dostluk ettiğiniz, birçoğuna para kazandırdığınız belki insanlar. Yani böyle bir hesaplaşma da oldu mu geçmişten gelenlerle?
Yani kimseye bir suç bulamam bu konuda çünkü herkes, hiç kimse sıkıntı istemiyor, hiç kimse problem istemiyor. Mesela yani şunu bir örnek vereyim, yani çok gencecik çocuklar var, bugün uyuşturucudan yargılanıyorlar.
Ve o benden korkan şirketlerin dizilerinin başrolünde oynuyorlar. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bir de burada bir uyuştu, artık gazetelere düştüğü için söylüyorum. Pek çok ünlü arkadaşımız uyuşturucu kullandığını itiraf ediyor, gidiyor yasasından, pişmanlık yasasından faydalanıyor. Bana içki içtiğim için, yani zaman zaman içki içtiğim için benden korkan <laughs> şirketler onlara başrol verebiliyor. Yani şaka gibi bir izole durumum var benim yani.
Şöhretler dünyasında böyle bir durum mu vardır? Yani birbirine bulaşıcı hastalık gibi sirayet eden kötü alışkanlıklar var mıdır? Yani kötü alışkanlıkları bir ironi olarak da söylüyorum. Yani
Ya bizim zamanımızda yoktu, kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz.
yaşam biçimini değiştirme, farklı türden davranma, abi daha gamsız.
Bizde daha böyle entelektüel bir altyapı vardı bizim kuşakta. Yani bir solculuk vardı, sağcılık vardı.
Ama siz şehir tiyatrosunda
Neyse.
da oldunuz.
Ben devlet tiyatrosundan ilk geliyorum.
Devlet tiyatrosunda oldunuz da, evet.
Devlet konservatuvarı, sonra şehir tiyatroları, sonra özel tiyatrolar vesaire.
Evet.
Orada daha yani kültürel işlerle meşgul olduğumuz için de zaten uyuşturucu gibi bir şeye ben ömrümde hep karşı olduğum için aslında bakarsam çok fazla içki içmeye de karşıyım ben. Yani <clears throat> sevmediğimiz için başka tür ilişkilerimiz vardı. Kimse kimseyi yani böyle özel hayatıma, yani bu kadar yüzeysel değildi hiçbir şey.
Peki mahremiyetin ortadan kalkması diye bir şey mi yaşanıyor? Yani